Çoğu oyuncu aim'ini geliştirmek istiyor ama neden gelişmediğini anlamıyor. Günde bir saat aim map'te çalışıyorsun ama oyunda hala whiff atıyorsun, değil mi? Sorun refleksinde değil, sorun pozisyonunda, hareketinde ve kararında. Aim sadece elin değil, beyninle başlar. Crosshair placement doğru değilse aim'in gelişmez. Eğer rakip seni her zaman ilk görüyorsa, senin reaksiyon süren ne olursa olsun kaybedersin. RithiaValo koçluğunda biz aim'i sadece vurmak olarak değil, doğru pozisyonda doğru anda ateş etmek olarak öğretiyoruz. Öğrencilerimizin çoğu ilk haftada refleks değil, pozisyon farkındalığı sayesinde gelişiyor. Eğer sen de aim'in neden gelişmediğini anlamak istiyorsan, RithiaValo'ya Instagram'dan D M at. Belki senin sorunun aim değil, sadece yanlış alışkanlıklardır. Hadi şimdi yorumlara yaz. Aim çalışırken en çok zorlandığın şey ne? Belki sonraki videoda senin hatanı çözeriz.